Nesin sen, cin mi? Onun adresini bulmuşsun ve üstelik bir de evini görmüşsün. <laughs> Gerçekten harikasın.
Şansım onu karşıma çıkardı. Şimdi elime bir fırsat geçmişken bunu kaçırmak istemedim. Onu takip ettim ve... Dostum, o çok fakir ve içimden bir ses bundan oldukça memnun olduğunu söylüyor.
Aa, hayır. Dünyada fakirliğinden mutlu olan biri var mıdır? <laughs> Eminim senin arabandan kolayca etkilenir.
Ha. Sabah okulda olacaktı.
Tamam. O zaman onunla yarın ilgileniriz. Nasir ve Cüneyt'i de yanımıza alalım. Onu da hemen yolumuzun üzerinden alırız. Ve sonra da...
Az önce ne dedin? Ne dedin? Senden onu almanı istedim mi? Söylesene bana ha? Söylesene!
Hey dostum, yanlış anlama beni. Neden sinirlendin ki?
Ne? Buraya mı gelmiş?
Eve girmeye çalışmış olabilir.
Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak. Kimse kimsenin evine öylece giremez.
Hayır Kiran. Sana söylüyorum. Onun gözlerinde gördüm. Çok garip bir bakış vardı. Sanki vahşi bir hayvan gibi.
Abla lütfen bu konuyu fazla abartıyorsun. Eminim sıradan bir çocuktur. Yoldaki bir serseridir.
Eğer sizi buraya kadar takip ettiyse eminim ki o sıradan bir serseri değildir.
Her kimse kim, benim için kim olduğu hiç fark etmez.
Butiğin sahibi olduğunu söylüyordu sanki.
Eminim seninle bağlantıya geçecektir.
Eğer bunu yaparsa sandaletimi kafasında parçalayacağım.
Farah, böyle bir şey yapmayacaksın. Zengin bir ailenin çocuğu, şımarık olduğu çok belli oluyor.
Shahista kesinlikle haklı. Öfkenizi kontrol etmeniz gerekiyor.
Şuna bak, hala uyuyor. Ali Bey, Ali Bey. Hadi kalkın, yemeğinizi yiyin. Bu gece işe gitmeyecek misin? Çok uzun süredir uyuyorsun.
Çok yorgunum, çok uykum var.
Çok yoruluyorsun. Bana kalırsa işe gitme.
Hayır, hayır. Bugün gerçekten gitmem gerek. Gidip Efendi ile para konusunu konuşmalıyım. Önemli biliyorsun.
Ve eğer sana vermeyi kabul etmezse?
Konuşmaya çalışmalıyız. Denemenin bir zararı olmaz.
Evet. En azından denemeliyiz.
Oh. Kiran döndü mü?
Aa evet. Geri döndü, yemek yedi. Şimdi de üç kız birbiriyle muhabbet ediyor.
Oh, Allah'ım binlerce şükürler olsun ki üçü de birbirini seviyor.
<laughs> Evet, haklısın. Hadi şimdi yemeği ısıtmak için ocağa koydum. Hadi kalk, şimdi yemeğini getireyim. Gitmeyecek misin sen? Geç kalıyorsun.
Tamam, tamam. Ah, tamam. Ah, tamam. Ah.
Evet, çok haklısın. Ama biliyorsun onun partileri her zaman çok sıkıcı. Asla oraya gitmek istemiyorum. Tamam, eğer ısrar ediyorsan gelirim. Merak etme, vaktinde orada olacağım. Tamam, kendine iyi bak, görüşürüz. Böyle sessiz sedasız nereye gidiyorsun he? Seni butiğime hangi rüzgar attı acaba?
Senin butiğin mi? Gerçekten mi? Sahip olduğun her şeyi sana benim babam verdi. Sen bunu bilmiyor musun?
Gerçekten mi? Baban bir şeyler veriyor. Sevgili Anjum, şu anda sahip olduğum her şey, daha sonra elde edeceğim her şey zekam, aklım ve çalışkanlığım sayesindedir, anladın mı? Bana hiçbir şey hayır olarak verilmedi. Ve ayrıca her şeyi geri alabileceğini düşünüyorsan eğer, o zaman neden denemiyorsun? Sana zor olmamalı, hı?
Sizi bu beladan kurtaracak bir fikrim var. Sadece biraz beklemeniz gerekecek. Sizin için birini aramam gerekiyor. Hadi bakalım sizin için bir şeyler yapalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ali Bey, siz gidin dışarıda oturun lütfen. Ben geleceğim. Siz lütfen oturun. Ben de birazdan geleceğim. Otur otur. Lütfen oturun. Senin için bir işim var. Karşılığında büyük miktarda para alacaksın. Dün para istiyordun. Ve bugün de Allah senin için bir kapı açtı. Hiçbir şey için endişelenmene gerek yok. Sadece 2 ya da 3 gün hapishanede kalman gerekecek. Sana gayet iyi bakacaklar. Yemeğini de yiyeceksin. Sadece orada kalman gerekiyor. Ailene söyle. Senin için hiç endişelenmesinler, olur mu? Kabul ediyor musun?
Tamam. <laughs>
Tamam o halde. Hadi benimle içeri gel. Gel de sana ne yapacağını söyleyeyim. Hadi. İçeri gel Sahib Ali. Hadi bakalım. Sorununa çok iyi ve oldukça düzgün bir çözüm buldum.
Efendim, bize yardım edeceğinize emindik.
Biliyorsunuz ki eğer biri size yardım ederse siz de ona yardım etmek zorundasınız.
Oğlumun hapisten çıkması için bize talimat vermelisiniz. Ne kadar isterseniz para verebiliriz.
Aynen öyle yapacağız. Öncelikle bu adam için 50.000 rupi getirmenizi istiyorum. Sahib Ali, hadi bakalım hızlıca şu paraları al ve cebine koy. Şimdi bana evinizin buradan ne kadar uzakta olduğunu söyleyin.
Efendim yaklaşık 10-12 kilometre.
Tamam o zaman hemen dışarı çık ve bir çekçeke bin. Eve git, bu parayı karının eline ver ve aynı çekçekle geri dön ve hemen geri gel. Ve bu arada bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Sadece 1 veya 2 günlüğüne işe gideceğini ve geri döneceğini söyle. Bir dakika. Çocuklar, bu adam çok fakir. En azından ona çekçek için para verin. 500 bin, 600 bin.
1000 rupi, buyurun.
Al onu, hadi al al.
Ne oldu anne? Neden şimdiye kadar uyumadın?
Hayır canım. Canım, baban dönene kadar uyuyamayacağım.
Dünyadaki bütün herkes sıcak battaniyesinin altında mışıl mışıl uyurken benim zavallı babam bizim karnımızı doyurmak için çalışıyor.
Hemen 2 dakikaya geliyorum.
Allah'ım bizi korusun. Gecenin bu saatinde kim çekçek sürüyor?
Sen dur anne, ben bakarım.
Hayır hayır. Sen otur, ben giderim.
Anne merak etme, kim olduğunu soracağım.
Kapıyı açarken dikkatli ol.
Tamam. Kim o?
Benim.
Sahib Ali, bir çekçekle mi geldin?
Evet, çek çek de geldim. Bunu al ve güvenli bir yere koy. Ben şimdi gidiyorum ama 2-3 gün sonra geri geleceğim. Tamam, Shahista canım. Annene iyi bak. Tamam, hadi ben gidiyorum.
Baba?
Hadi bakalım.
Anne. Ama bu çok para.
Adamın ne zaman dönecek?
Ona siz ödeme yaptınız. Artık o sizin adamınız. Her neyse, endişelenmeyin. Şimdi dönecekler.
Efendim, oğlumu ne zaman serbest bırakacaksınız?
Unutmayın ki her şeyin bir usulü vardır. Ve hangi iş için hangi usulün kullanılacağını da en iyi ben bilirim. <laughs> Gelecektir, endişelenmeyin. Bekleyin biraz. İşte geldi. Size söylemiştim. Artık her şey yolunda mı? Endişelenmiyorsun değil mi? Reyman!
Onu al ve bir hücreye kapat. Gördünüz mü, işte şimdi sorununuz çözüldü bile. Şimdi bana ağzımızı nasıl tatlandıracağımızı söyleyin bakalım.
Efendim, bize emir vermeniz yeterli.
Aa, saymaya hiç gerek yok ki. Eminim bir sorun yoktur. Bir dahaki sefere önden haber verin, olur mu?
Ancum, nereden geliyorsun? Eve gelmek için doğru bir zaman mı?
Yapma baba. Bugüne kadar beni hiç merak etmedin. Nereden geldiğimi, nereye gittiğimi, saat kaçta geldiğimi ve kaçta gittiğimi. Hiç sormadın bunları.
Sevgili oğlum, bana kalırsa biraz işle ilgilenmelisin. Gelip işin sorumluluklarını almalısın. Ben seçimlerle meşgul olurken senin de işle ilgilenmen gerekiyor.
Lütfen baba. Beni bu işlerden uzak tut lütfen.
Annen senin için gerçekten endişeleniyor. Ve kendine hiç bakmadığını söylüyor. Ayrıca eve giriş çıkış saatlerin hiç belli değil.
Gerçekten mi? Karına sadece sana ve kendine bakması gerektiğini söylemelisin. Benim için endişelenmesine hiç gerek yok. Kendime nasıl bakacağımı biliyorum.
Bu çocuğun nesi var?
İşte al bunu. Bu senin kahvaltın.
Bak, büyük patrona sorsana ne zaman çıkaracak beni.
Kapa çeneni. Ona asla birini ne zaman kitleyip serbest bırakacağını soramazsın, anladın mı? Sen sadece kahvaltını yap.
Çay için.
Shahista, neden birinin babamıza bu kadar büyük miktarda para hediye ettiğini hiç anlayamadım ve bu da avans olarak da çok para.
Evet ve babamız çok eğitimli biri değil.
Tüm gece boyunca annemi ve beni rahatsız eden şey buydu. Hiç uyumadı annem.
Görünüyor ki bu çok karmaşık bir konu. Neden birine bu kadar büyük miktarda para verir?
Babamız çok saf bir insan. Kim ne derse ona inanıyor. Maalesef bu böyle.
Saflık değil, çaresizlik meselesi. Evde oturup evlenmeyi bekleyen üç genç kızı olan bir insanın başka ne seçeneği olabilir?
Evet ama bu uzun sürmeyecek. Bir sonucum gelsin de mümkün olan en kısa sürede bir işe başlayacağım.
İnşallah ama Kiran, bunun için hala çok zamanımız var.
Acaba yani bu arada babamız nerede?
Bilmiyoruz. Sadece para verdi ve gitti. Neyse, siz kahvaltınızı yapın. Annem namazdan sonra uyudu mu gidip bir bakayım. Kendini pek iyi hissetmiyor.
Artık ben de gideyim. Okula geç kalıyorum.
En azından kahvaltını düzgün yap.
Hayır, bitirdim bile.
Dinle beni. Neden üniversite ayakkabılarını giymiyorsun?
Abla, aslında ayakkabılarım yırtıldı. Babama da söyledim. Bir iki gün içinde bana yenisini alacaktır. Artık gidiyorum. Kendine iyi bak.
Dinler misin? Sadece bir dakika.